Arkadaşlar merhabalar. Ee, yeni içerik güncellemesi gen- gerçekleşmişti. altı nokta sıfır Content Update uygulandı. Ee, geçen e, hafta da beş nokta sıfır gelmişti. altı nokta sıfırda da geçen haftaki gibi bayağı bir güncelleme yapılmış. Ee, server'ı etkileyecek, çok güzel, pozitif anlamda etkileyecek çok güzel güncellemeler. Bu güncellemelerin arasında neler var? Bunları inceleyeceğiz. Ee, şöyle P U S desteği verilmiş Litter'dan yeni karakterlere. Artı altı Shell ve Ar-, High Class artı altı olarak kiralık item güncellenmiş. Bahçe drop'u G B S B arttırılmış sıfır otuz. Bahçe bayağı bir drop atmıyordu. G B piyasası da son zamanlarda çok arttı. Yani farm atan arkadaşlar bahçedekiler, e, bayağı bir düştüğünü söylüyordu bahçenin. Bu da artmış. E, Hera random dropları, bossların dropları güncellenmiş. Artı altı E P A X P silahı artı bir atıyordu bunları. Bu bosslara Draki Pendant eklenmiş. Güzel. Düşük bir ihtimal. Bu binde bir atacak bir olay herhalde. Ee, çok da atmasın. Zaten Drakiler, e, Draki şu an Gamble'dan çok fazla giriyor server'a. Piyasası bayağı bir düştü. Bundan da zaten çok atarsa piyasası yerle bir olacak. Atmaması daha iyi açıkçası. J R etkinliği eklenmişti geçen güncellemede. Bunun saati belirlenmiş. Aynı şekilde, e, Mad Class etkinliklerinin saati belirtilmiş ve U T C silahlarıyla olacağı yazmış. Güncelleme bu yönde olmuş. Turnuvanın galiplerini pusa eklemişler, taklarını. Evet, akademi sunucusu iptal edilmiş. Normalde yirmi dördündeydi sanırsam. Akademi açılacaktı. Bunu Şubat'ın yirmi sekizine ertelemişler. Hemen hemen bir buçuk ay ertelenmiş bu. Yani bir ay. Şu anda da zaten on beş gün, on dört gün vardı. Bir buçuk ay sonra açılacak yani akademi sunucusu. Bu da, e, mantıklı bir karar olmuş bence. Bunun da neden mantıklı olduğunu birazdan söyleyeceğim. Turnuvalar var, ödüllü turnuvalar. Onların başlangıç tarihleri vesaire, e, belirtilmiş. Art dokuz upgrade eklenmiş. Normalde Rep dokuza kadar itemler basılıyordu. Artık sekizden dokuza kadar da basabileceksiniz. Burada da rep oranları ve, e, trinalı normal boost'la basılma oranları belirtilmiş. E, Avatar diye bir şey eklenmiş. Bu sanırsam, e, Patos yerine takılıyor. Bunların da maksimum seviyesi beşinci seviye. E, beşinci seviyesinde de çok güzel özellikler veriyor.
Bu olay da aslında serverdan çok fazla G B silecek bir olay. Bunu yapması zor olacak. Ee, basmak gerekecek çünkü bunu talisman gibi. Elementler bunlar. Gerekli olan dört tane item lazım şöyle. Bunların da nereden çıktığı altlarında yazıyor. Draki Kulesi, işte bosslardan çıkıyor maplerdeki. Ee, C R'den elde ediyorsunuz. Bunu da gem birleştirmeden elde ediyorsunuz. Bunu da deneriz bir ara. Avatar'ın nasıl basıldığı, kaç adet istediği de burada paylaşılmış. Neyden ne kadar istediği, hangi seviyede burada paylaşılmış. Bunu da siz inceleyebilirsiniz. Bu spell'i şöyle Blessed Spell olarak, e, bir çevirme gerçekleşmiş. Bu itemi de nasıl elde ediyorsunuz? dokuz yüz doksan dokuz spell üç G B, e, bu iteme dönüşüyor. Bu niye böyle olmuş? Onu da açıklayalım. Normalde dokuz yüz doksan dokuz spell'i kırdığınızda yüzde on oranla, e, size şu itemları atıyordu. Iron Neck, Iron Belt, C S vesaire, Cross, bu itemleri atıyordu. Bunun içerisine şu talisman yüzde yüz upgrade eklenmiş. dokuzdan ona yakanlar için mesela çok mantıklı bir item bu. Değerli de bir item. E, bu eklenmiş. Onun haricinde de bunun Shadow Piece'li oranı art-, artmış. Normalde Shadow Piece kullanılmıyordu diye hatırlıyorum. E, onun oranı artmış. Onun haricinde Draki'yi artık dörde kadar yüzde yüz basabileceğiz. Bas, basarken de şu itemler kullanılıyormuş. E, bu da mantıklı. Ben Draki'yi bir iki kere denedim. Bayağı bir G B yaktım. Yani çok G B yakılan bir olay. En azından millet artı dörde kadar bunlarla basar. Güzel olmuş. Onun haricinde nelerimiz var? Castellan silahları, e, sadece C S V'den Delos'tan elde ediliyordu. Bunlar Dragonland map'ine de eklenmiş. Oradan da bu silahları elde edebileceğiz. Dragonland map'i de Andream gördüğünüz üzere. Andream'ın editlenmiş hali. Cross'a upgrade gelmiş. Artı bir artık basabiliyoruz Cross'u. Mithril elementini C R'den elde ediyoruz. Mithril biraz daha yaygınlaşacak. B F'den zaten giriyordu server'a yavaş yavaş. Artık C R'lerden de, e, girecek. Buraya solo oyuncular için farm slotları e-, eklenmiş. Draki, e, Karuslar'da Draki girişinin sağında, Humanlar'da şöyle sol tarafı, Town'un sol tarafında bu. Bosslar eklenmiş. Bossların droplarında da artı yedi yüzde yüz item var. Bunu değerli itemleri basmak için Castellan'dır, C S'dir kullanabilirsiniz. Çok değerli bir, e, scroll zaten bu da. Para eden bir scroll. A B L, T L L, G B L her şekilde satabileceğiniz bir scroll.
Parşöment, bunu videoda göstermiştim zaten. Boss keserken bunu almıştım. Böyle şunlar artık ayrı ayrı alınmayacak. Tek şu voucher'dan alınacak. Sonra bunu tekrar kırıyorsunuz. Exchange, e, pustan kaldırılmış. bin beş yüz K C ile inventory'den çeviriyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Pusta zaten gereksiz yer kaplıyordu. Bence mantıklı. Rona N P C'sine itemlar eklenmiş. Ona da bir güncelleme atılmış. Ee, onların da fiyatlarıyla beraber burada paylaşım yapılmış. Ee, akademinin ertelenmesinin sebebi de aslında bu yeni itemlere yapılan güncelleştirmeler, şu olsun, işte avatar olsun, e, spell olsun. Bunların hepsi, e, normalde Legend sunucusunda zor elde edebileceğiniz itemlar. Akademi sunucusu yüzde üç yüz daha kolay olacağı için bu itemler güncelleme yapıldığı gibi on gün sonra yüzde üç yüz daha kolay server'a girdiğinde server'ın piyasası alt üst olur. Bu güncellemeyi atıp da zaten akademiyi açmak hata olurdu. Bence yerinde bir, e, işlem yapılmış burada. Yani güzel bir, e, karar olmuş. Güncellemeler de güzel. Umarım server'dan daha fazla G B siler ve server'ın pazar piyasasını, e, canlı tutar ve tutuyor da zaten gördüğüm kadarıyla. Bence güzel olmuş. E, hepimiz için hayırlı olsun. HomekoWorld Legends sunucusuna herkese merhaba arkadaşlar. Birazdan G M Kill, e, G M Mod Event var. G M Mod Event'a gireceğiz. Arkadaşlar şimdi parti kuruyorlar. E, herkese iyi seyirler.
At vur at vur at vur. At vur içine, at vur içine, at vur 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 vur. Vur kaldır içine vur. Vur seriden vur. Hemen Z dön, Z dön, Z dön burada, Z dön. Z dön. Dön Z dön Z dön Z dön Z. Elim bende bir de atlıyorsun. Bekle, elim bende hazır. Atla vur, atla vur, atla vur, çabuk vur, çabuk ırk var, vur vur vur. Güzel kalktı lan. Ya bekle, elim bende bir daha, elim bende bekle. Bir de bekle. Hadi öleyim ben burada bir tur. Öldüm. Bekle, elim bende atlayacaksın, direkt atlatıyorum. Elim bende hazır. At vur at vur vur vur. At vur at vur içine, at vur içine. At vur içine, sağa doğru vur, sağa doğru vur vur. Kalk hemen, kalk hemen, kalk kalk kalk. Kalk bir daha elim bende, kalk bir daha elim bende. Bekle, atlayacaksın, bekle. Bekle bekle, elim bende hazır. At vur aga solu solu. At vur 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 vur. Vur solu solu vur. Sağ sağ ileri doğru, ileri doğru vur. Güzel güzel vur. Bekle, elim bende şimdi. Elim bende, elim bende, elim bende. Atlayacaksın, bekliyorum, elim bende hazır. Bekle dönsün. Bekliyorum kankam, dönsün. Elim bende hazır. Atla vur kanki, atla vur, atla vur vur vur. Sağına doğru vur aga, sağına doğru vur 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 vur. Vur. Encir döndü mü? Soldan gelsin, atla sola bana, atla sola bana, kalk sola atla, bekliyorum. Kalk sola atla. Kalk solda bekliyorum, kalk solda bekliyorum. Kalk solda bekliyorum. İlerle şimdi, Angel'a vuracağız. En soldan yürü bak, en soldan yürü, ölme. En soldan bekliyorum kanka. Aga bekliyorum, bekliyorum. Sonda bekliyorum kanka. En solda bekliyorum.
Hangi
Ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Yo ölmedim, bekle. Tamam ilerle şimdi, ilerle ilerle ilerle. Tamam ilerle ilerle ilerle, direkt enter basacaksın. İlerle. Elim ben de atlıyorsun. Ben de e, direkt enter hazır. Atla saka. Vur sonra yere, vur vur vur. Vur seriden yere vur. Güzel kalktı lan. Oh iyi kalkıyor, bekle. Elim bende kankam, bekle. Elim bende atlayacaksın. Bekle, kalkıp direkt atlıyorsun, hazır. Atla vur, atla vur, atla vur, atla vur. Vur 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 vur, vur sağla vur. Ulan öldüm direkt, ananı sikeyim, bekle. Bekle bekle bekle. Elim bende kankam, dönsün, bekle. Elim bende, elim bende, elim bende. Elim bende hazır. At vur aga. At vur, at vur, at vur, vur vur vur. İçine vur, vur. Vur içine direkt. Vur içine direkt vur. Kalk yere vur sürekli. Kalk yere vur sürekli, sağ sağ. Kalk vur, kalk vur, kalk vur. Sürekli sağla vur. Kalk sürekli vur kanka. Kalk vur, kalk vur, kalk vur, kalk vur. Şimdi bekle. Elim tamam, bekle, kaçacağım. Kaçabilsem. Kaçtım. Elim bende olsun kankam. Elim bende tutacaksın beni. Bekle, elim bende hazır. Bekle. Ölme, bekle, hazır. At vur aga, at vur, at vur. Sağ sağ vur. Vur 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 vur. Sağ sağ vur. Vur sağ sağ vur vur. Devam et vur. Tamam kalk. Z target oyna.
Bir de partiyi nereye yürüyeceğini söyle de bak.
Bekle. Sağ. Sağ arkadan sondayız, bir yere gitmiyoruz.
Şey, solda bekliyor adamlar.
Sondayız kanka, bir yere gitmiyoruz. Bekle, elim bende. Elim bende bak, elim bende. Elim bende, ölme bak, vuracağız. Bekle, elim bende hazır. Bekle. At vur aga. Hırka vuracaksın, at vur. Vur vur ileri doğru, sağlı ileri doğru. Vur gelişine, vur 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 vur. Vur gelişine vur. Bekle elim, bekle. Kalkamıyorum, ananı sikeyim, bekle.
Bana atma. Gece.
Bekle. Öleceğim ki ben. Orospu evladı. Elim bende, bekle, hazır. At vur aga, at vur, at vur, at vur. Vur sağ sağlı vur. Vur sağ sağlı. Oyna orada, Z target oyna. Arkaya doğru gelsene. Gel arkaya doğru, gel arkaya doğru gel. İçindekileri kes hemen. İçindekileri kes. Elim bende bak. Elim bende atlatacağım hemen. Bekle, elim bende hazır. At vur aga. Aa, öldüm, bir daha bekle bekle bekle. Ananı sikeyim oğlum, tondan çıkarmıyor ki uman. Bekle. İçindekileri Z target kes arkada. Tam bekle bekle bekle. Elim bende şimdi atlatıyorum. Elim bende hazır. At vur aga, at vur, at vur. Solu solu vur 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 vur. Var vur sen vur. Vur kaldır buraya vur. Vur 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 vur. Hemen kalk, hemen kalk, hemen kalk. Kalk sağa vur, kalk sağa vur seri seri. Kalk sağa vur, kalk sağa vur. Bekle şimdi, kalkma kalkma kalkma. Elim bende, ben atlattıracağım, öyle kalkacağım, basacağım. Bekle. Elim bende hazır. At vur aga. Vur vur, ırk var. Vur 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 vur. Güzel kalktı lan. Geri gelin, tamam bekle bekle. Z target oyna, ölmeyen Z target oynatasın. Bekle tamam bekle, atlatacağım bir daha. Bekle, elim bende, kalkma kanka, kalkma, elim bende, kalkıp direkt vuracaksın. Bekle, elim bende hazır. At vur aga. üç parti var, solu solu vur. Vur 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 vur. Kalksın orası, vur. Kalktı mı sen o?
Yok.
Aa. Bekle, elim bende kankam, elim bende. Elim bende, elim bende hazır. At vur. İçine
Evet arkadaşlar, Event'te on altı tane kutu kastık. Ee, diğer armorları da Gamble'a çevirdik. Bunlarla Legend kupon yapacağım. Primary Chest'ten Event'te on altı tane kasmışık. Ee, bu chest'i birlikte kıralım. on altı tane chest'i.
Şöyle artı beş Amulet of Curse attı. Party Monster güzel. Party Monster iyi. Bir Party Monster daha. Yani çok da kötü değil. Aldığımız droplar fena değil. Ben bunları basmayacağım. Şunların çünkü sekizi bile üç dört G B diyor şu itemlerin. Çok fazla değerli değil. Ben bunları da kupona çevireceğim. Weapon kupona çevireceğim.
Hey, wake up.
Şunları şöyle kupona çevirelim.
Hey, wake up. Hey, wake up.
Şöyle. Şunu da kıralım.
Hey, wake up.
Bu da boş attı. Şöyle elli dört tane kupon kastık. Bunları çevireceğiz. iki tane de Party Monster. Bence güzel. Bu kuponlarla Legend'e çeviriyorsunuz bunu. Şöyle bir tanesi üç tane veriyor. Ben bunlarla Draki Gamble'ı vesaire oluyor. Onlara katılıyorum. Onun için kullanıyorum bunu. Bunları da şöyle çeviririz. İki tane port, Party Monster. Bunlara da gireriz. G B oranı yükselmişti bunlarda. Yani güzel bir event oldu bizim için. Eğlenceli zaten G M Mod Event. Daha önce videosunu da paylaşmıştım. Güzel N P kasılıyor. Güzel farm atılıyor. Ee, siz de kesinlikle akşam saat sekizde bu event'a girmeyi kaçırmayın. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, Supreme kuponlardan çıkan M S S'leri biriktirmiştim. Şu da G B kırmadan çıkmıştı. Ee, bunları şimdi atalım, bir keselim. Belki drop alırız. Anteras. Aa, bizim taşımız yok. Taş almamız lazım. Şöyle yapalım. Ha, parşöment olarak güncellenmişti bu da. Bundan da şöyle şunu çekelim. Bir önceki güncellemede şu parşöment olayı eklendi. Şunları tek tek alıyordunuz normal şartlarda pustan. Ee, bir önceki content'te güncellendi bu. Parşöment olarak alıyorsunuz. Tek bir sınıfa eklendi bu. Lupus. Şunu aldık. Bu da para ediyor mu bilmiyorum. Staff attı. Tekrar Lupus. Tekrar staff aldık. Bunun kayda değer bir drop'u var mı? Sanırsam yok.
Şunu merak ediyorum. Şundan ne tür bosslar atıyor? Lobo Hammer atarsa Hammer para eder. Atmadı. Şunu da deneyelim. Tak. Ne attı? Berk attı. Drop'u ne? Bunda da kayda değer bir drop yok. Anla ki bundan zaten S Q, Talos vesaire büyük bosslar haricinde, e, şu tarz bosslardan çok pek drop alamıyorsunuz. Büyük bosslardan genelde drop atıyor. Bunları da denemiş olduk. İçerik de çıkmış oldu bize. Teşekkürler şimdiden.